Evet. Açabilirsin.
Nasıl?
Ne nasıl? Bak aynaya işte kendin söyle.
Ha, tamam. Aa, bu hiç bana benzemiyor.
Ya Gülben çok güzel olmadın mı? Bak elini vicdanına koy söyle.
Olmuş. Bana benzemiyor bu.
Ya sürekli şunu söyleyip durmasana ya. Bu sensin işte sen. Senin suratın bu. Azıcık biraz makyaj yapınca bu kadar güzel oluyorsun işte.
Ben böyle gezemem ki. Ablam benim kemiklerimi kırar.
Gülben sen kaç yaşındasın?
Ne olur sorma. Bana o soruyu sorma lütfen. Hiç sevmiyorum. Yani ben işte Esat'tan sadece bir yaşçık büyüğüm. Minicik bir yaş yani. Bir şey yok.
Bir kere sen ondan küçük görünüyorsun. Evet. Ayrıca ablan sana karışamaz. Sen ister böyle gezersin, ister pijamayla gezersin. Sen kocaman bir kadınsın artık.
Değilim işte. Sorun da bu ya zaten. Kimse beni öyle görmüyor. Ben bile. Biliyor musun? Şimdiye kadar bir kişi beni beğendi. O da deli çıktı.
Kimmiş o ya?
Ha? Yok. Boş ver ya. Bir şey yok zaten. Bir şey yok.
Bir kere Esat da seni çok beğeniyor. Hem de en çok nereni beğeniyor biliyor musun?
Kalbini, iyiliğini diyeceksin. Biliyorum tabii ki.
Ay hiç öyle bir şeyler demeyeceğim. Gözlerini. Evet gözlerini beğeniyor. Söyledi bana.
Yalan söylüyorsun.
Ya al bak aynaya, yalan mı söylüyorum, gerçek mi söylüyorum?
Ya. Gözlerim demek.
Gülben, bu güzel anı bölmek istemiyorum ama ablan senin burada olduğunu bilmiyor değil mi?
Yok bilmiyor tabii, bilir mi hiç? Ben İnci'ye söyledim, o onu oyalıyor. Arayacak beni.
Tamam o zaman. Şimdi sana elbise bakacağız.
Ay hayır sakın kapa kapa. Dolabı kapa ne olur vallahi. Ay, senin o elbiselerin, kıyafetlerin çok pistir. Mümkün değil.
Şey yanlış anlama ne olur valla. Ben yani başkasının kıyafetlerini giyemiyorum da. Yani sorun sende değil, bende.
Senin bu üstündekiler kimin? Senin mi ki?
Annemin. Aa, öyle bakma hiç bana. Ben bunu 40 defa yıkadım giyebilmek için biliyor musun? Allah'ım ya. Tamam tamam. Şey bozulma tamam bozulma. Ver hadi bir tane giyivereyim. Şey, en az giydiğin olsun da. Toz açılıyor toz. Saçılır o. Kapa onu.
Gülben.
Of nefes alamıyorum sanki.